Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Ben Esma. Bugün evde tekim. Genelde evde tekim. Hatta ben tek mi yaşıyorum? Yani şöyle, ablam annemlere gitti. Ama annemlere gitmese de genelde işe gidiyor ve ben evde tek oluyorum. Yani neyse, evde bir gün geçireceğim için bir video çekmek istedim. Ve bir süredir aslında aklımda olan birkaç şeyi size anlatmak istedim. Yani aslında YouTube'da beni çok fazla kişi takip etmiyor. Yani çok fazla kişi izlemiyor Instagram'a kıyasla. Ama yine de ben kendim bir sorumluluk hissediyorum ve hani kendi düşündüğüm şeyleri sizlerle paylaşmak istiyorum. Bu da bir itiraf aslında. Neden YouTube'da aktif değilim? Neden çok az video paylaşıyorum? Bunu açıklamak istiyorum. Şimdi şöyle, Hollanda'dan döndükten sonra ben oradayken şöyle düşünmüştüm. Yani orada 9-6 çalışıyordum ve hani eve geldiğimde gerçekten bayağı yorgun oluyordum. Ve oradaki sürecimi değerlendirmek istiyordum açıkçası. O yüzden kendi kendime şey demiştim. Yani oradaki çektiğim videoları buraya gelince paylaşacaktım. Bu ay, yani bir ay içinde editleyip sırayla atarım diye düşünmüştüm. Hatta birkaç tanesini attım İtalya videolarını. Stüdyodaki arkadaşlarımla konuşurken şey dediler. Hani araya vloglar da at bence, daha farklı farklı şeyler olur dediler. Tamam dedim. Sonra kendi kendimize konuştuk yani stüdyoda vlog çekerim diye düşünmüştüm. Ama ben stüdyodan ayrıldım. Biz aslında orada eğleniyorduk yani güzel anlar çekeriz hani bize de anı kalır diye konuştuk. Sonra ben stüdyodan ayrıldım. Yani artık stajyer değilim orada. Hiçbir yerde stajyer değilim. O yüzden hani onu da eledik. Sonra ben şimdi mesela Hollanda'dan bir videomu editledim. Son staj günü videom. Sonra da zaten birkaç ülke videosu var. Başka da video yok aslında ama şimdi onun üstünden bir zaman geçtiği için ben onu paylaşmak yani istiyorum aslında ama sanki böyle bir utanmak mı diyeyim, nasıl desem, böyle bir hani izlenmediği için de belki olabilir yani motivasyonum kayboldu gibi hissettim o eski videolarım için. Ama sonra dedim ki artık belki günlük vlog çekebilirim. Instagram'da genelde ben günlük reels paylaşıyorum ve paylaşınca genelde hani YouTube'a uzun hallerini atabilirsin diye yorumlar da alıyorum. O yüzden artık günlük vlog mu çeksem diye düşündüm. Böyle bir karar verdim. Uzun süredir video çekmediğim için konuşurken şu an daha çok heyecanlanıyorum sanki. Peki şimdi artık günlük vloglarda neler yapacağım? Kısaca aslında bu 4. sınıfımdan da bahsetmek istiyorum. Şu an ben 4. sınıfım. Bilmeyenler için yeni medya ve iletişim bölümü okuyorum. İstinye Üniversitesi'ndeyim. 4. sınıf genelde böyle daha az derslerin olduğu bir şey oluyor, bir yıl oluyor. En azından bizim bölümümüz için öyle. Neden bilmiyorum, kayıt bir anda durdu. Şarjım az kalmış ama şimdi takacağım. Bir de şöyle bir şey var. Genelde ben videolarımı kendim hazırlanıyorum. Odamı topluyorum, öyle başlıyorum. O zaman daha fazla vakit kaybediyorum yani bence. Direkt başlarsam daha iyi olur diye düşündüm. Neden böyle düşündüm bilmiyorum. İzlediğim videolardan sanırım. Neyse, bugün böyle odamı toplarken de göstereyim dedim. Bir de bugün odamı temizleyeceğim. Biz uzun süredir, yani buraya taşındığımızdan beri almak istediğimiz birkaç şey vardı. Kitaplık, sandalye, ayna vesaire. Bunları parça parça alıyoruz. Şu an 1,5 yıl oldu biz buraya taşınalı. Yazın ben Hollanda'dayken ablam sandalye almış. Çok beğendim. Ve önceden alsaydık daha ucuza gelecekti yani. Boş yere bekledik. Her şey pahalandığı için artık almaya karar verdik. <laughs> Daha fazla pahalanmadan yani. Sandalyeyi aldık. Bir de sandalyeyi almış yazın. Bir de şimdi kitaplık aldık. Ikea'dan aldık. Beyaz düz bir kitaplık olmasını istedim ben. Onun kurulumunu yapacaklar. Sadede gelecek olursa. O yüzden bu kitaplarımı koyduğum siyah şeyi buradan kaldıracağım. Orayı temizleyeceğim. Montaja hazır hale getireceğim. Benim bugün yapacaklarım bunlar. Umarım verimli bir gün olur ve güzel bir video olur.
Şimdi kahvaltı için ıspanaklı pankek yapmaya karar verdim. Yani niye böyle bir tarif deniyorsun diyebilirsiniz. Daha önce ben de yapmadım orada. İlk defa deneyeceğim. Dün bir YouTube videosu izlerken gördüm ve rengi çok güzel görünüyor.
I just got
Odamı toparladım. Şimdi kitaplık buraya gelecek. Duvara da monte edilmesi zorunlu sanırım. Zaten kitapları koyunca devrileceği için. Böyle burayı temizledim. Bu sehpadaki, bu siyah sehpadaki kitapların hepsini kitaplığa dolduracağım. Diğer eşyaları da kitaplığın bir rafında yer olursa oraya dizmeyi düşünüyorum. Onun dışında bir de burada kitaplarım var. Bunları da yine aynı şekilde kitaplığa dizeceğim ve kullanmadığım defterleri atacağım.
Ablam gelince onunla dışarı çıkacağız. Ona bilgisayar bakmaya gideceğiz. Ben de bir şeyler bakarım. Ama paramı boş harcamak istemiyorum. Şimdi bayağı acıktım ve yoruldum yani. Bir ara öğün yapacağım. İçine pişirirken bir şey katmıyorum. Üstüne.
Sizce bu nasıl bir model? Arkadaşlar bana şöyle bir iMac alalım <laughs> diyorum. Ablam da benim bilgisayarımı kullansın. Kötü bir fikir mi? Bilgisayarlar çok pahalı olduğu için almadık. <laughs> Çok komik. Eskiden sanki şöyle gidiyorduk. Aa şey yiyelim mi? Hayır. <laughs> Crispy donut. Yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Aslında bu tek günlük vlog olacaktı. İlk başladığından beri öyle demiştim. Ama akşam şöyle bir şey oldu. Ablam beni aradı ve direkt AVM'ye gideceğini söyledi. O yüzden akşam AVM'ye gittim ve uzun bir süre bilgisayar aradık yani. Sürekli özelliklerine baktık vesaire. Geldiğimde çok yorulmuştum. Kitaplıkta ben yokken yapıldı ve o süreçte hem çekemedim hem de akşam geldikten sonra yerleştirecek halim de kalmamıştı. O yüzden bugün de zaten evde olduğum için bugün yerleştiririm diye düşündüm. Bu sabah erkenden kalkamadım, fark etmişsinizdir. Yani erkenden dediğim normalde planladığım saat 7'de derse başlamak. Kalkamadım çünkü gece deprem oldu. Yani şu an çok şükür hiç can kaybı olmadığı için mutluyum Türkiye'de yani. Düzce merkezde bir deprem olmuştu ve ben bayağı hissettim yani. Gerçekten sallantıdan uyandım ve çok şaşırdım yani uyanmamı. Çünkü daha önceki depremlerde yani uyuyorsam uyanmamıştım yani. O kadar hissetmemiştim. Bu da çok fazla hissettim ve sabahları ablam beni uyandırmaya çalıştığı için yatağımı sallıyor sandım yani. Ya da diğer odadan, duvardan vuruyor diye düşündüm. Yani sabah olduğunu düşündüm. Ablama bağırdım hemen hani ya vurma diye. <laughs> Sonra yani depremi bile ondan biliyorum. Sonra olay geçtikten sonra, paniğimiz, korkumuz bittikten sonra aklıma Survivor'daki şu sahne geldi.
Bütün kötülükleri, bütün yağan doluyu, yağmuru, her şeyi bile benden biliyorlar. Hakan'dan biliyorlar.
Deprem oldu. Alparslan Bey.
Ve ablam salladı sandım. Sonra da korkma diye bağırdı bana. Odadan da çıkma dedi. Sonra ben işte tatbikatta olduğu gibi böyle yere çöküp işte kafamı falan böyle kolumla korumaya çalıştım. Ve şu dolabımı daha önceki videolarda görmüşsünüzdür. Sürekli değiştirdiğim için kapağının yamulduğunu söylemiştim. Yani zaten böyle çok sağlam değil. Ve depremde de gerçekten de dolabımın kapağı sallanıyor ama ses çıkıyor. Şurası şöyle
Sürekli yani bildiğimiz 10 saniye falan devam etmiş olabilir. O kadar sallandı. Gerçekten çok korkunç bir şey. Yani insan böyle çok çaresiz hissediyor o an. Neyse, şimdi bugün ne yapacağım? Kitaplığımı yerleştireceğim. Önce odamı temizleyeceğim. Bunu montajlarken biraz dökülmüş, toz olmuş yani. Hem onları temizleyeceğim. Sonra kitaplarımı yerleştireceğim. Masamı toplayacağım. Masamdaki kitapları işte seçeceğim, ayıracağım. Öncelikle masamın bu dolabını boşaltmakla başlayacağım. Hangi kitabı hangi rafa koyacağım bilmiyorum. Hangisi daha işlevsel olur ona göre karar veririm diye tüm kitaplarımı yatağın üstüne koyacağım. Oradan direkt alıp karar vereceğim. Bu eski ajandam. Geçen sene bunu çizerken, doldururken vlog çekiyordum. Hatıra biletlerim, her şey burada. Şimdi kitaplarımı yatağın üstüne dizdim. Bunları tek tek kitaplığa dizeceğim. Sanırım şöyle ayıracağım. Ders kitaplarım, çalışma kitapları, testler vesaire bir rafa. Okuma kitapları da bir rafa. Zaten yani çoğu kitabım annemlerde. Annemlerden de bir poşet kitap getirdim. Feyza'ya bir raf açmak için. Bunları da okuma kitaplarının yanına dizeceğim. Bir de burası bayağı karanlık oldu. Şimdi ışığı açayım. Işık gölge yaptığı için odanın ışığını açtım. Buraya ders kitaplarını koydum. ALES ve YDS olarak ayırdım. Şimdi üst katına. Buraya da okuma kitaplarını koyacağım. Unutuyordum az kalsın. Şimdi bunları da çıkartayım. Bunlar benim eskiden okuduğum ve sevdiğim romanlar. Bunlar benim lisede okuduğum ve çok sevdiğim iki roman. Bunlar da Düşünce Gücüyle Tedavi kitabını getirdim. Bu gerçekten böyle pozitif hissettiren bir kitap ve içinde bazı böyle şeyler var. Ne deniyor? Meditasyon. Evet, meditasyonlar var. Bunu onun için getirdim. Cesur Yeni Dünya'da zaten önemli bir kitap. Ben okumamıştım ama evde vardı. O yüzden getirdim. Bu kitap fazladan vardı. Birine veririm diye getirdim. Hediye ederim diye. Sevme Sanatı da sevdiğim bir psikoloji alanından bir kitap. Altını çizdiğim yerleri tekrar okurum diye getirdim. Düşünceler de aynı şekilde. Böyle bana pozitif hissettiren şeyler var içinde. Bunu da onun için getirdim. Tabii kitaplarla bitmedi. Buradaki makyaj malzemelerimi de oraya koyacağım. Bir de benim şöyle bir fikrim var. Onu da yine video bitmeden, gün bitmeden yaparım diye düşünüyorum. Bu berjeri ablamın odasına götüreceğim. Bunun içine, bu siyah sehpanın içine, buraları boşaltacağım için şey koyarım diye düşündüm. Bizim ütümüz vesaire fırının üstünde duruyor şu an. O yüzden onları diyorum buraya getirip dizeyim. Buraya da yer olursa eğer. Ama bence bu çok mantıklı bir fikir oldu.
1 minute later.
Ütüyü bunun içine koydum. Saatler süren toplamanın sonunda odayı bitirebildim. Hem kararsız olduğum için hem de çok dağıttığım için böyle uzun sürdü ve boş yere yaptım. Onu şimdi söyleyeceğim neden olduğunu. Kitaplığın son hali şu şekilde.
Dolabım aynı şekilde duruyor zaten. Burada bir şey yapmadım. Siyah sehpayı son olarak çıkarmaya karar verdim. Çünkü odada bir sürü artık eşya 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 gibi oldu. En azından bu böyle daha küçük ve yerde ve hani balkona belki alırım sonra beni rahatsız ederse diye. Ütüyü bunun içine koydum. Çalışma masamı topladım. Burada kitaplar gitti. Sadece şu an okuduğum kitaplar, ajandam var. Çekmeceyi topladım. Kalemleri, kalemliklerini bu şarjları sürekli kullandığım için böyle bıraktım. Bu dolabı da topladım. Burada bardak altlıkları, burada eski ajandalarım ve defterlerim. Burada çok topladım <laughs> gördüğünüz gibi. Ya bunları sürekli kullanıyorum. Hard disk, bu kamerayı sirkeciye götürüp bakacağım filmi var mı diye. Telefon tutacağı, kulaklıklar. Bu iki defteri her gün kullanacağım için. Burada da işte bu sushi yapma şeyi, klavye var. Bir de eski dosyalarım var orada. Bence şu an gayet toplu ve güzel görünüyor. Bayağı bir yoruldum. Şimdi soğuk kahve yapıp bir brownie yiyeceğim. Kahvemiz de bitmiş. Kahve olarak nasıl okunuyor? Bir dakika göstereyim. Bunu kullanıyorum. Seviyorum tadını. Sütle de suyla da güzel oluyor.
Şimdi size yaptığım komik bir şey göstereceğim. Yani bence komik. Mesela yiyeceğim şey bitmedi ya da biraz daha kahve içmek istiyorum. Ama hani yeniden kahve yapacak kadar da değil. Ne yapıyorum? Böyle birazcık, bunu sadece soğuk kahve içerken yapıyorum. Biraz kaldığında üstüne süt ekliyorum ya da ilk başta yarısına geldiğimde ekliyorum. Biliyorsam biraz daha istediğimi. Böylece biraz daha kahve içmiş oluyorum ama kahvemi de kullanmamış oluyorum ve daha az efor sarf etmiş oluyorum.
Tam ders çalışacaktım ki ablam markete gidelim dedi. <laughs> O yüzden <laughs> çalışamam. Montumu ilk defa giydim bu kış. Şeyden çıkardık, hurçtan. Bence montum çok uzun. İlk aldığımda çok seviyordum ama şu an sevmiyorum.
Ben şu an
Estetik market vlogu. Ne kadar? Bayağı gitmiş ama çok az kalmış. Market alışverişimiz şok ile devam ediyor.
Kız Leviosa var cheesecake'li.
Al, ben sevmem.
Sevmez misin?
Lego sevmiyorum. Hatırlamıyorum. Ablam bir şey yanlış geçirdiğini düşünüyor. Yani eksik para almışlar ablamdan. Şimdi geri girdi. Onu bekliyorum. Şimdi bulgur pilavı yapacağım. Ve şöyle biraz nohut vardı. Bunu da koyacağım.
Aldıklarımı yerleştirecektim. Ona da beraber bakalım istedim. Bugünün son şeyi olarak. Biraz ders çalışıp sonra uyuyacağım ama video çekeceğimi sanmıyorum. Çok yoruldum. Evde giymek için şöyle bir hırka aldım. Bunun beyazını zaten sürekli giyiyorum. Videolarda da görmüşsünüzdür. Böyle kumaş çok güzel ve evde sürekli üşüyorum genel olarak. Bir de şöyle bir kupa aldım. Önceki gün bir tane video izliyordum, böyle bir vlogger yabancı. İşte odamı sonbahara hazırlıyorum diye bir video çekmişti ve böyle güzel şeyler almış. Böyle nevresim takımını falan şeftali tonlarında yapmıştı. Çok beğendim. Şeftali şeyim olmadığı için nevresim takımı sermedim. Ama belki bir nevresim takımı daha alabilirim bence bu yıl. Şöyle bir kupa aldım. ESO2 Home'dan. Böyle çok tatlı bence. Bir tane kitap kargom gelmiş. Onu açacağım. Amazon'dan. Şeffaflık toplumu sandığımdan daha inceymiş.